Zirkonyum destekli diş köprüsü nedir? Zirkonyum, klasik porselen köprü ve protezlerin altyapısı olan gri metal yerine uygulanan beyaz renkte bir alaşımdır. Sahip olduğu ışık geçirgenliği özelliği ile tıpkı normal dişlerde olduğu gibi doğal bir diş görüntüsü yakalanabilmektedir. Zirkonyum diş dokusuyla uyumlu bir malzemedir. Metal destekli olan protezlerde görülen dişin boyun bölgesindeki ve diş etinde morarmaya benzer renklenme asla görülmez ve diş eti çekilmesine de neden olmaz. Zirkonyum yapısında metal bulunmadığı için alerjiye de neden olmaz. Herhangi bir tat değişikliği yapması ya da kokuya sebebiyet vermesi mümkün değildir. Pürüzsüz ve kaygan porselen yapılı yüzeye sahip oluşu nedeniyle plak birikimi görülmez. Rengi her zaman uygulandığı gibi kalır. Zirkonyum destekli porselen türleri yarı saydam ve solid olmak üzere iki adettir. Zirkonyum oldukça dayanıklı bir madde olmasının yanı sıra saydam ve ince bir görüntüye de sahiptir. Yarı saydam zirkonyum köprü uygulaması için hastanın bir veya iki adet dişinin eksik olması gerekmektedir. Fazla sayıda diş kaybı olan hastalarda yarı saydam zirkonyum köprü tavsiye edilmemektedir. Ayrıca estetik açıdan iyi sonuçlar verdiği için ön dişlerde tercih edilmektedir. Solid zirkonyum köprü, yarı saydam zirkonyum köprünün aksine uzun diş kayıplarında kullanılmaktadır. Dişini sıkarak yapay malzemeye zarar veren hastalarda da solid zirkonyum köprü tercih edilmektedir. Hastanın diş yapısına göre uygun bir renklendirme yapılarak estetik görünüm sağlanabilmektedir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz.